Herkese merhaba. Kocaeli, Karamürsel, Çamçukur köyündeyiz. Karamürsel merkezi yürüme mesafesinde hafta sonu trekking yapıp yürüyeceğim derseniz on beş yirmi dakikada merkeze inebileceğiniz. Osman Gazi Köprüsü'nün arabanızda on beş dakika mesafede. İstanbul en fazla Kadıköy civarı, Anadolu yakası kırk beş dakika sürebilecek bir mesafede. Arsamız gördüğünüz gibi bir, etrafı komple yolla çevrili. Muhteşem bir kutu var. Muhteşem bir deniz köprü manzarası var. Gördüğünüz gibi yola cephe. E, meşhur Papuli köy evi e, buraya size yürüme mesafesinde. Buraya evinizi yaptıktan sonra hadi Papuli'ye kahvaltıya gideceğiz, yemeğe gideceğiz dediğiniz zaman yürüyerek ailenizle birlikte trekking yaparak gidebileceğiniz bir yer. beş dakikada ulaşabilirsiniz. Arkansas, Texas diye adlandırdıkları hafta sonu eğlence merkezi hemen bu yolun başında. iki yüz metre yürüme mesafesinde. Karşıda gördüğünüz çamların orada. Gördüğünüz gibi doğa ve deniz manzarası muhteşem. Arsamızın yoldan kotu var. Hiçbir şekilde önü kapanmaz. Aşağıda yolun alt tarafı hemen kot farkından dolayı aşağıda kalan bir bölge. Yani ev yapılsa bile bir sizin çatısı birinci katınızın hizasına bile gelmez. Bırakın hizasına gelmek. Oradan baktığı zaman sizin villanızı bile göremez yapacak olan yatırımcımızın. Gördüğünüz gibi muhteşem bir deniz manzarası var. Köprü, deniz, alabildiğine açık. Arsamız yol kenarı. Şimdi ben aracıma bineceğim. Arsamızın üst taraftan da videosunu giderek arabayla çekelim. Oradan da muhteşem bir manzarası var. Arabaya binelim ve oradan manzaramızı hem yolumuzu görerek arsamızı değerlendirelim. Bu arsa Osman Gazi Köprüsü'ne dediğim gibi aracınızla on beş dakika mesafede. İzmit, Kocaeli merkez. Arabanızda şimdi söyleyeceğim mesafeler araba ölçüsüdür, kilometresidir. yirmi yirmi beş kilometre mesafede. Yani buradan yirmi beş dakikada İzmit'e gidersiniz. Aynı kezada sol tarafa giderseniz bir o kadarlık mesafe, en fazla trafiğin yoluna göre otuz dakikalık bir mesafede Yalova'ya varırsınız. Osman Gazi Köprüsü'nün devamındaki otobandan ben şahsım olarak denedim. yirmi sekiz dakika sürdü Bursa Özdilek. O da çok yakın. İznik bu şu an mevcut devam ettiğimizin yolun üzerinden yarım saatlik bir mesafede. Yani arsamız öyle bir konumda ki, arsamız öyle bir konumda ki tüm gezebileceğiniz tarihi ve görsel alanları olan her yer e, tam ortasında. İzmit, Bursa, İznik. Gördüğünüz gibi yolumuz bu şekilde devam ediyor. Arsamız buradan devam ediyor böyle. Yolu komple çevreliyor. Şu an arsamızı görüyorsunuz. Bu alanlar, şu toprak alanlar, yolun kenarındaki alanların hepsi mevcut tanıtımını yaptığımız, satışa çıkarttığımız arsamıza dahil. Sağ taraf.
Gördüğünüz gibi. Şimdi tam dönüyoruz. Döndüğümüz zaman arsamız, bizim arsamızın sınırı. Biraz daha devam edelim. Hemen direğin, karşıdaki telefon direğinin geçince hemen direğin hizasından bu şekilde başlıyor arsamız. Aşağıdaki yola doğru devam ediyor. Şimdi buradan da muhteşem bir manzarası olduğunu göreceğiz. Bakacağız. Resimlerimizi çekeceğiz. Videomuzu çekeceğiz. Hemen sol tarafında çok güzel bir villa var. Biz aracımızı şöyle çekelim. Evet, park ettik. Stop etsin. Çalışsın araba. Gördüğünüz gibi demin de arsamızın ön tarafı yola cepheli, arka tarafı yola cepheli. Burada villaları bu yola cephe olan üst kısımdan kademeli olarak yapıldığı zaman on tane yakın villa da çıkarabilirsiniz. Gördüğünüz gibi muhteşem bir manzarası var. Daha Yalova buruna kadar, adalara kadar biraz hafif bir sis var gibi görebiliyorsunuz. Hemen şu an Osman Gazi Köprüsü karşımızda. Hiçbir yapı, hiçbir yapılaşma ya da hiçbir e, burada olabilecek herhangi bir inşaat yapılanması hiçbir şekilde burada manzaranızı kapatmaz. Gördüğünüz gibi doğa manzarası harika. Arka tarafta bir villamız var. Şu karşı tarafta ufak bir yığıntı var. O yığıntının olduğu düzlük alanda da dört tane parselimiz var. Şu alanımızda da toplam beş tane parselimiz var. Bu dokuz parselimiz toplamda hepsi satılık. Piyasa değerinin yarısına hemen hemen biraz üstünde. Yani piyasada tapu görülen metrekare fiyatlarından yüzde kırk daha uygun fiyata geliyor. Karşıda gördüğünüz gibi insanlar burada kestanelik, zeytinlik, birçok meyve çeşidi olduğu için arıcılık da yapıyorlar. Karamürsel hemen altımızda. Papili Köyü hemen şu sol tarafta. Arkansas da sol tarafta. Şimdiden alıcısına hayırlı uğurlu olsun.